Bu meslek size bir ömür boyu gurur taşıyacak bir madalya olur. Hem fiziksel olarak hem de ruhen hazır olmadığınız sürece bu mesleği yapamazsınız. Ya bu işin en zoru alevler ya da duman değil. Olay bittikten sonra eve götürdüğüm psikolojik yük.
Bu bölümü kimler tercih etmeli, kimler tercih etmemeli? Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Yanımda yıllardır sahada görev yapan arkadaşım Babür var. Bugün sizlere YKS tercih döneminde listelerde bulunan Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölümü hakkında bilgi vermeye çalışacağız inşallah.
Tercih yapacak olan genç arkadaşlarımız ve ailelerine bilgilerimizi aktaracağız.
Tamam, o zaman başlayalım bilgilendirmeye. Şimdi bu bölüm geldi, kazandık diyelim. Bizi neler bekliyor? Üniversitenin özel şartları var mı?
Evet var. Üniversite kayıt yaptırmaya giderken tam teşekküllü bir sağlık raporu almamız gerekiyor.
Anladım. Bunu da üniversiteye tabii ki veriyoruz.
Evet, sağlık raporunu alıp üniversiteye veriyoruz kayıt esnasında.
Tamam, bunu da yaptık. Bunda da bir sorunumuz yok. Peki bizi üniversitede hangi dersler bekliyor?
Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü 2 yıldan oluşan ön lisans bir okuldur. İçerisinde mesleki dersler olarak yanma bilgisi, yangına müdahale teknikleri, itfaiye araç malzeme bilgisi gibi birçok dersi mevcuttur. Bunlardan ayrıca da fizik, kimya, matematik gibi derslerde ana dersler var.
Yani normal derslerde görüyoruz o zaman.
Evet, normal dersler görüyoruz ama genel olarak teori ders değil de daha çok uygulama dersi görüyoruz.
Peki uygulamalı dersler dediniz. Bu uygulamalı dersler mesela hangileri?
Mesela araç ve malzeme bilgisi dersine itfaiyeye giderek, itfaiyede malzemeleri görerek, araçlara görerek, malzemeleri nasıl kullanacağına bakarak itfaiyede ders işliyoruz.
Evet. Yani masa başı bir okul değil bu.
Bak, masa başı değil, genel olarak sahada bir ders işliyoruz yani.
Anladım. Peki staj işi nasıl oluyor?
Staj okuldan okula değişiyor. Bazı okullar staj vermiyor, bazı okullar ise ister okul döneminde isterse yaz tatilinde staj verdiriyor.
Peki Babür, Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölümü bitiren bir kişi nerelerde iş bulabiliyor? İş olanakları nereleri?
İsterse mezun olduktan sonra KPSS'ye girerek belediye alımlarından itfaiye eri olabiliyor.
Evet.
İsterse de ARFF'yi kazanıp havalimanında ARFF olarak çalışabiliyor.
Başka bir olanak var mı peki?
Bazen merkezi atamayla devletin bazı kurumlarına itfaiye eri olarak alınabiliyor.
Peki Babür, bu okuldan mezun olduktan sonra gerçek hayatta bizi neler bekliyor? Atamalar nasıl?
Orada karşımıza KPSS yani Kamu Personeli Seçme Sınavı çıkıyor karşımıza. Belediyeler veya devlet kurumları alım yaparken bu puana bakıyorlar. Son yıllarda genellikle 60-70 puan bandında alıma başvurmak için yeterli olabiliyor.
Evet.
Alım yapabilecek belediyenin koyduğu şartlar değişebilir.
Yani her belediyeden belediyeye değişiyor bu şartlar.
Tabii her belediyenin alım şartı farklıdır. Bunların mesela bazı belediyeler sadece sivil savunma ve itfaiyecilik bölümü olarak alım yapabiliyor. Bazı belediyeler lise mezunu, bazı belediyeler herhangi bir ön lisans mezunu olarak alım yapabiliyor. Bu da başvuru için taban puanı 50 puan olabiliyor, 60 puan olabiliyor, 70 puan olabiliyor. Değişiklik gösterebiliyor.
Anladım.
Bazı yerlerde mesela C sınıf ehliyet şartı koyuyorlar. Bazı yerlerde koymuyorlar. Ama genel olarak %80 olarak itfaiyecilik mezunu olması gerekiyor. C sınıf ehliyete sahip olması gerekiyor. Askerliğiyle ilişiği olmaması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. 60 puan yetiyor.
Bir de boy kilo şartı var galiba, değil mi burada da?
Evet, bir de boy kilo endeksine göre boyunuzdan 10 fazla ya da 10 eksik şeklinde aşmaması gerekiyor.
Anladım. Peki Babür, başvuru yaptıktan sonra bizi neler bekliyor?
Başvuru yaptıktan sonra alım sayısının 5 katı kadar mülakata kişiyi çağırıyorlar. Mesela 50 kişi alım varsa 250 kişi KPSS puanına göre sıralanıyor ve bunu mülakata çağırıyorlar.
Evet.
Öncelikle spor mülakatı yani fiziki yeterlilik testi, ardından sözlü mülakata tabi tutuluyorsunuz. Bunlardan sonra başarılı olabilirseniz ortalaması alınarak bir puan çıkıyor. Buna göre işe alım gerçekleşiyor.
Peki Babür, şimdi gelelim en çok merak edilen soruya. Bir yeni atanan bir itfaiye eri ortalama ne kadar maaş alıyor?
Bu belediyeden belediye değişiyor. Çünkü bunların yan aldığı ücretler olabiliyor. Yemek parası olsun, yol parası olsun. Ama ortalama olarak yeni başlayan bir itfaiye eri belediyeden 60 bin lira civarı maaş alıyor.
Peki bu maaş karşılığında yaşanan en büyük zorluk ne?
Ya bu işin en zoru alevler ya da duman değil. Olay bittikten sonra eve götürdüğüm psikolojik yük. Kurtaramadığın bir canın eşyasını kaybetmiş bir ailenin üzüntüsünün ağırlığı. Bunu yönetmeyi öğrenmek zorundasın. Ama bu zorluğun yanında olay yerine vardığında korkuyla sana bakan gözlerin görev bittiğinde minnetle bakması. Bir hayat kurtardığında bir alevin en kötü gününde onlara yardım edebildiğinde hissettiğin o manevi tatmin.
Babür, ağzına sağlık. Sanırım bir öğrenci ve velinin aklındaki tüm sorulara en net şekilde cevap verdiğini düşünüyorum. O zaman özetle bu bölümü kimler tercih etmeli, kimler tercih etmemeli?
İnşallah. Eğer sadece maaşı, rahatlığı veya havalı bir üniforma için bu işi düşünüyorsanız uzak durun. Ama insanlara yardım etme tutkunuz varsa, zorluklar karşısında pes etmeyecek bir karakteriniz varsa bu mesleği seçin. Çünkü itfaiyecilik sadece yangın söndürmek değildir. Kazalarda vefat etmiş veya belli uzuvları kopmuş insanlar ile karşılaşacaksınız. Bunların karşısında soğukkanlı bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Eğer bunları göze alıp gerçekten sevdiğiniz için yaparsanız bu işi, bu meslek size bir ömür boyu gurur taşıyacak bir madalya olur.
Yani bu mesleğin artıları olduğu kadar eksileri de mevcut.
İlla ki hem fiziksel olarak hem de ruhen hazır olmadığınız sürece bu mesleği yapamazsınız.
En son anlattığına bakacak olursak biraz ruhen kısmı daha fazla gibi.
Ha, değişebiliyor. Olaydan olaya değişebiliyor bu.
Evet arkadaşlar, sağdaki arkadaşımızdan durumu dinledik. Umarım bu video tercih listenizi yaparken size yol gösterir. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür rehberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Peki sizin bu meslekle ilgili en çok merak ettiğiniz şey neydi? Yorumlarda mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyacağız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.